Hepinize merhaba. Bundan önceki YouTube videolarımda kıkırdak hastalıklarının ameliyat dışı tedavileri hakkında oldukça detaylı bilgiler vermeye çalıştım. Şimdi ameliyat tedavileri hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Hipokrat'tan beri bilinen bir şey var. Kıkırdak hasarlandı mı iyileşmiyor. Peki bizim kıkırdağımız neden iyileşmiyor? Çünkü kıkırdak dokusunun kan damarı yok, lenfatik akımı yok, sinir dokusu yok. İş bu halde olunca maalesef son evreye gelinceye kadar biz kıkırdak hastalıklarında ağrı bile hissetmiyoruz. Bu çok olumsuz bir durum. Dolayısıyla bizim kıkırdak dokumuz son derece hassas ve hasarlandığı zaman da maalesef iyileşme olanağı olmayan bir doku. Biz bu dokuda cerrahi tedavileri ne zaman yapıyoruz ve hangi cerrahi tedavileri uyguluyoruz? Şimdi kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Bir kere yaptığımız en sık ameliyatlardan biri elli yılı aşkın süredir uyguladığımız mikro kırık yöntemi. Mikro kırık yönteminde biz uyluk kemiği, diz için konuşacak olursak veya eklemin herhangi kıkırdak olan hiyalin kıkırdağa sahip herhangi bir eklemin subkondral kemiğine, yani kıkırdak altı kemiğe delikler açıyoruz. Bu sayede kemik iliğinin kıkırdak yüzeye ulaşmasını, oradaki kök hücrelerin kıkırdağa dönüşmesini bekliyoruz. Fakat burada kemikte oluşturduğumuz delikler büyük olduğu için daha sonra nano kırık yöntemi geliştirildi. Nano kırık yönteminde gene mikro kırık yönteminde olduğu gibi biz kemik iliğinden kök hücrelerin kıkırdağa gelmesini sağlıyoruz. Fakat deliklerimiz çok daha küçük olduğu için gelen hücrelerin daha homojen bir şekilde daha çok sayıda kıkırdağa dönmesini amaçlıyoruz. Daha sonra tabii ki bu işlemlerin belli dezavantajları oluyor. Örneğin mikro kırık ve nano kırık yöntemini uyguladığınız hastalarda kıkırdağın çoğu esnek kıkırdak olan hiyalin kıkırdak yerine daha sert olan fibröz kıkırdağa dönüştüğünü görüyoruz. Bunu da biz çektiğimiz özel biyokimyasal analizlerle, M R'larla saptayabiliyoruz. Hastalığımızı biz ameliyat ettikten sonra hastalarımızı hastalığın takibinde özel M R'lar çektiriyoruz. Özel haritalamalar yaptırıyoruz. Oluşan kıkırdağın kalitesini belirlemek için, ömrü hakkında fikir sahibi olabilmek için. Bunlar sayesinde biz mikro kırık ve nano kırık yönteminin uzun dönem başarısının çok da yüksek olmadığını saptayabiliyoruz artık. Dolayısıyla bu sefer bu yöntemlere ek olarak biz oraya sentetik kıkırdaklar nakledebiliyoruz. Yani kıkırdak hasarı olan bir yerde mikro kırık ve nano kırık işlemini yaptıktan sonra üzerine sentetik kıkırdak ekebiliyoruz. Sentetik kıkırdağın yanında hastanın kendisinden aldığımız, başka bölgesinden aldığımız kemik ve kıkırdakları da gene hasarlı bölgeye nakledebiliyoruz. Fakat burada sadece kıkırdak hasarı değil de kıkırdağın altındaki kemiğin de hasarlandığı durumlarda biz kıkırdak ve kemik nakli işlemini yapıyoruz. Olay bazen sadece kıkırdak nakliyle sınırlı kalırken bazen sadece kıkırdağı nakletmek yetmiyor. Altındaki kemikle beraber bu kıkırdağı nakletmemiz gerekebiliyor. Veya ki bu işleme de mozaik plasti diyoruz. Veya çok büyük defektlerde bu sefer direkt kadavralardan, direkt tamamen temizlenmiş kıkırdak ve kemiği alıp başka birinden alıp hastamıza nakledebilme durumumuzda oluyor. Tabii ki biz bu nakil işlemlerini, ameliyat işlemlerini yaparken bundan önce bahsettiğim enjeksiyon yöntemlerinden de faydalanıyoruz. Örneğin kemik ve kıkırdak naklettiğimiz bölgeye aradaki uyumun hızlı bir şekilde sağlanması için P R P gibi, C G F gibi, A C S gibi, kök hücre gibi, eksozom gibi enjeksiyonlardan da faydalanıyoruz. Veya ameliyatı yaptık, bitirdik. Hastalarımızın takibinde iyileşmenin hızlı olması için, sorunsuz olması için gene daha önceki videolarımda size bahsettiğim biyolojik enjeksiyon yöntemlerinden de faydalanıyoruz. Burada önemli nokta şu: ameliyat gereken rahatsızlıklarda sadece bu tedavilerde diretmemeniz gerekiyor. Ameliyat gereken durumlarda ameliyatı yapıp üzerine bu biyolojik enjeksiyonları her zaman yaptırabilirsiniz. O zaman başarı şansı oldukça yükseliyor. Burada önemli olan şey hastalığımızın altın standart tedavisini belirlemek. Bunu belirlediğiniz zaman ameliyat ve ameliyat dışı tedavileri kombine ederek rahatlıkla başarılı sonuçlar alabilmeniz mümkün. Tabii bunun için de deneyim son derece önemli. Gittiğiniz merkezin, başvurduğunuz cerrahın, hekimin bu konuda oldukça deneyim sahibi olması önemli. Bizler her birimiz ortopedik cerrahlar ayrı branşlarda özelleşiyoruz. Özellikle hocalık seviyesine gelmiş. Bu işin en üst düzey tedavilerini yapan kişiler artık bir alanda özelleşiyorlar ve bu kişilerin uyguladığı tedavilerdeki başarı oranı normal bir ortopedi uzmanının uyguladığı tedavilerin başarı oranından çok çok daha yüksek oluyor. Kıkırdak tedavilerinin cerrahi tedavilerini özetleyecek olursak mikro kırık ve nano kırık yöntemi, bunlara ek olarak sentetik kıkırdaklar, bunların haricinde mozaik plasti dediğimiz hastanın yük binmeyen alanından yük binen alanına kemik ve kıkırdak nakilleri, otolog kondrosit implantasyonu dediğimiz hastanın kendi kıkırdağının alınıp laboratuvar ortamında çoğaltıp bir membran üzerine ekilip hastaya geri nakledilme ameliyatları ve bunların kombinasyonları şeklinde. Örneğin hastanın hastalıklı kıkırdağını alıp parçalanıp kıyılmış hale getirilip bunun hastaya tekrardan özel kök hücrelerle veya biyolojik ajanlarla kombine edilerek hastanın hasarlı yerine geri nakledilmesi. Böylece hiçbir şeyi atmamış oluyoruz. Hastanın kendi kıkırdağından da faydalanmış olabiliyoruz. Veya kemik, hastanın kendi kemiğini alıp gene hastanın kendi kıkırdağını alıp bunları kombine ederek de hücrelerle veya hücresiz olarak biyolojik ajanlarla birleştirip hasarlı yere gene nakledebilmemiz mümkün. Burada biyolojik tedavilerde önemsediğimiz konulardan biri de naklettiğimiz dokunun canlılığı. Örneğin ölüden bir doku nakledecekseniz bu nakil yaptığınız dokudaki hücrelerin canlılık oranı son derece önemli. En az dokuların yüzde yetmişinin canlı kalmış olması, hücrelerin yüzde yetmişinin canlı kalmış olması son derece önemli. Bazen bu durumlarda biz nakil ettiğimiz kişinin aldığımız ürünlerini bir ay içerisinde hastamıza nakletmek istiyoruz. Veya dondurulmuş olarak biz kadavralardan kemik ve kıkırdak dokusunu aldığımız zaman bunun yapısının çok bozulmamış olması Bunları hücrelerle, hastanın kendi hücreleriyle veya başka dışarıdan aldığımız kök hücrelerle kombine etmeye oldukça özen gösteriyoruz, başarı oranlarını arttırmak için. Kıkırdak ameliyatlarını yaparken tabii ki eşlik eden patolojileri de düzeltmemiz gerekiyor. Örneğin hastamızın kıkırdak hasarı var, ayağında çarpık ayak var, şekil bozukluğu var. Aynı seansta o bozukluğun da düzeltilmesi son derece önemli. Veya hastamızda menisküs yırtığı var. Aynı seansta menisküsün de onarılması son derece önemli. Kalça için yapıyorsak bunu kalçadaki diğer patolojiler, lablar patolojiler, kalça sıkışma sendromu gibi problem oluşturan durumların aynı seansta düzeltilmiş olması son derece önem arz ediyor. Biz artık kıkırdak hastalıklarının cerrahi tedavisinde akıllı moleküller de kullanabiliyoruz. İlla o eklemi açmak yetmiyor. O ekleme enjeksiyon yoluyla da kıkırdak hasarının olduğu yere hücrelerin veya dokunun gidip yapışabilmesini sağlayan özel taşıyıcı moleküller de, mikrosferler de kullanabiliyoruz. Kıkırdak ameliyatlarını yaparken mümkün olduğu kadar kapalı yöntemlerle bu ameliyatları yapmaya çalışıyoruz. Artroskopi dediğimiz eklemin kapalı olarak değerlendirildiği işlemlerin yapıldığı teknikleri sıklıkla tercih ediyoruz. Bazen bu mümkün olmuyor. O zaman açık cerrahiler gündeme geliyor. Açık cerrahileri yaparken de riskleri azaltmak adına mümkün olan en küçük kesileri tercih etmemiz gerekiyor. Takdir edersiniz ki küçük alanlardan büyük ameliyatları yapabilmek ciddi deneyim gerektiriyor. Bu açıdan da deneyimi tekrar vurgulamak istiyorum. Kıkırdak hastalıkları için olan ameliyat tekniklerinden bahsederken sıklıkla karşılaştığımız sorular da oluyor. Hangi bitkisel kürler, hangi fitoterapik ajanlar faydalı diye söyleniyor. Bir kere şunu söylemek istiyorum. Erken evre kıkırdak hasarlarında bu destekleri almanız evet önemli. Fakat cerrahi aşamaya gelmiş hastalıklarda siz ameliyatı ertelerseniz, cerrahi tedavi olmak yerine fitoterapik ajanlardan fayda beklerseniz çok da ciddi bir faydası olmayacağını belirtmek istiyorum. Fakat uygun tedavi olduktan sonra özellikle kıkırdak tedavilerinde fitoterapik ajanlara başvurabilirsiniz. Tabii bu arada çok soru alıyoruz fitoterapik ajanlarla ilgili, bamya tohumu gibi veya benzer ürünler hakkında. Literatürde etkinliği maalesef kanıtlanmış bitkisel kürler değil bunlar. Bunları kullanırken lütfen çok ciddi beklentiler içerisine girmeyin. Modern tedavi yöntemlerini mutlaka uygulayın. Bunların gerek olmadığı durumlarda zaten biz de hastalarımızda hangi bitkisel kürler kıkırdak ve eklem sağlığı için kullanılıyor, bunlar hakkında hastalarımıza detaylı bilgileri veriyoruz ve bu bitkisel kürleri tüketmelerini istiyoruz. Onun haricinde cerrahi gereken durumlarda maalesef suistimal edilip bu ürünler kullanıldığı zaman bu sefer geri dönüşümsüz hasarlar, sakatlıklar kaçınılmaz oluyor.